Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Maxi. Bugün sizlerle beraber Modern Dünya Türkiye serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ben videoya girmeden önce yatırımlar uzun sürüyor diye biraz yatırım yaptım. Şöyle bazı eyaletleri full seviyeye çıkardım. Özellikle Orta Doğu'da ve bayağı ciddi bir araştırma yaptım. Yani yapmak zorunda kaldığım zaman ilerleyince oyunda ana muharebe tankı, dijital para, gelecek teknoloji ve gelecek yani çeyreği diyebileceğimiz bir kısmı araştırdım. Şimdi ben bu bölümde Cezayir'i elime geçir, geçirdikten sonra Rif Cumhuriyeti'ni de elime geçirmek istiyorum. O zaman bu amacımı gerçekleştirmek için ordularımı oraya göndereceğim. Biraz ordu eksiğim varmış. Buralarda biraz ordu basalım. Diğer ordumuza destek çıksın. Evet, askerlerimiz geldi. Biraz daha basalım biz. Ne olur ne olmaz. Hepsinden beşer beşer. Evet. Arabistan'ın ittifak olmuşlar. Ne çıkıyor ya böyle aldı. Kaç binlik olmaz. yirmi yirmi on beş on beş ya da yirmi, hepinize yirmi yapayım ya. Abi emin olamıyorum ki.
Şurada bassak yeterli olur gibi ya. Tamam. Ordularımızın başına tekrar generalleri atayalım. Evet. Generallere atadık. O vakit savaşa hazırız artık. Kazamız mübarek olsun. Savaşı ilan ettik. Oyununu üçe düşürelim. Şimdi tek tek ordularımı gönderiyorum. Aynısını Arabistan'da da yapıyorum. Çıkarma geldi sandım ya. Evet, bir Arap ordusu var karşımızda. Evet, Cezayir ordularını da onları da yenmişiz. Sen şuraları al. Sen de şuraları. Sen de şu geri kalan yerleri al bakalım. Çok iyi. Evet.
Cezayir yavaş yavaş düşüyor zaten. Arabistan'la Riyad düşmüş hatta. Evet, Cezayir tamamen işgal etmişiz. Olsun, yıldız bakımından daha işgal edebiliyorsak edelim. Evet, tüm Cezayir'i işgal ettik. Okey. İyiyiz. Önce ben bunları bir kukla devlet yapacağım abi. Şu kıyı şeridinde iş kendime alırım. Muhtemelen yıldızımız pek yetmeyecek gibi. Daha alabiliyoruz. Alalım o zaman. Savaş tazminatı yok. Alamadık. Barış anlaşmasını imzalayalım. Tüm ordularımız Ankara'ya geliyor. Evet, cidden çok iyi iş aldık. Ama bir de vasalımız haline getirdik. Bunlar şimdi başkentleri nereye yaptılar? Evet, tüm miraslarımızı tamamladık.
Aynen. Nükleer reaktörü de aman aman. Ne oldu şimdi? Kim Yunan'a girdi? <coughs> Siz de görün. Kim Yunan'a girdi de böyle oldu? Abi Yunan şu anda tıpkı Balkan Harbi'sinden dönmüş gibi ya. Hayır. İtalya direkt Balkanlara girmiş. Tamamen. Ve çoğu devleti de serbest bırakmış. Abi. Yani abi Rusya'ya ne oldu? Mansi. Bunlar ne oğlum? Oğlum Ruslar sin... Oha. Oğlum ben bunlara din dönüştürme talebi verdim de. İsyan çıksın diye verdim de bu pek isyana benzemiyor sanki. Birisi gelmiş yıkmış geçmiş de ondan sonra böyle olmuş gibi. Neyse ben video şimdi videoyu kapatacağım, yatırım yapıp geri geleceğim. Evet arkadaşlar, yap-, yatırımları yaptım da geldim. Gördüğünüz gibi her şeyi inşaya başladım. Ha, hatta çoğu da olmuş zaten. Oğlum Avrupa, Avrupa niye bu kadar karışmış ya? Değişik. Oo. Pakistan İran savaşı dönmüş burada. Ben şimdi Pakistan'ı almasam olmaz yani. Şimdi bekleyelim biraz. Pakistan seksen dokuz teknolojisi var. Hindistan'da doksan bir. Bizim doksan üç. Abi şimdi Fransa falan bizden daha mı çok teknoloji araştırıyor? Fransa bizden çok araştırmıyor. Almanya zaten İtalya Balkanlara girmiş.
Hindistan, yok Yunanistan bize küçük kaçar, Almanya ve İtalya. Şimdi gelecek topçuyu bekleyelim. Sadece bu. Danışmanımız vefat etmiş bu arada. Şimdi savaşa hazırız. O zaman savaşalım. Her yerden saldıracağım. Evet, şimdi neyi araştırıyoruz? Otomatik vergi toplamayı. Başkentimiz artık apayrı bir seviyeye çıktı. Evet, şimdi savaştan önce her birliğime yirmi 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 gelecek savaş uçağı, yirmi gelecek yer, yirmi gelecek topçu eklemesini yapacağım her birliğimize. Tamam, bu oldu. Bu tıklamada bu savaşı yapıp bence bölümü bitirelim. Bir bakayım süreye. on beş dakika olmuş. Bitirelim bitirelim. Anca zaten bitirelim savaşta.
Şimdi savaşa hazırız. Pakistan'a direkt olarak saldıracağım. Ne? Atom bombası attılar. Yuh! Şu topraklarımıza tamamen atom bombası attılar. Ekonomiyi sömürmüşler. Oğlum burada da hiçbir şey kalmamış. Ulan. Ulan. Ben size yapacağımı bilmez miyim? Göreceğiz. Göreceğiz. Ne olduğunu göreceğiz. Benim en yüksek ekonomili topraklarımın nükleer atmanın nasıl bir şey olduğunun tadına bakacağız. Görüşeceğiz. Daha kendi şeyini savunamıyor. Yağmala ulan, yağmala yağmala. Allah'ın Ar- Arap desen değil. Hı. Kuduk mu? Affedersiniz ama. Hı. Gel gel. Gel de gel. Niye kaçıyorsun lan sen? Gel gel. Kaçma. Kuzum kaçma kaçma. Gel. Alayınız gelsin, gel gel. Bak takviyeye bile gerek kalmadan bilmem üç yüz dört yüz bin kişilik ordu iki yüz yirmi bin civarındaki bu orduyu yenemedi. Bak hala asker taşıyor.
Hı. Aha gel lan. Gel gel. Nerede o Delhi? Delhi nerede Delhi? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Kısasa kısas. Hadi bakayım. Bu işler böyle. Ordunuz da kalmadı sizin şimdi. Gelin lan, gelin gelin. Koduk mu? Koduk mu? Bak. Ne dedik biz? Ben bunların hepsini alacağım. Hepsini alacağım. Bir atom bombası da. Onu da Pakistan'ın başkentine atacağım. Hadi bakayım. Radyasyondan geç, geç, geçir, geçilemeyecek o topraklardan. Nükleerin adabı budur. Budur. Hadi bakayım. Ne oldu? Karşılık veremiyorsunuz. Bir tane daha Delhi'ye atayım. Ah, ne oldu? Hı? Benimle oynama. Bunların en yüksek ekonomili toprakları nerede? Sıra sıra hepsini atacağım. Hepsini, hepsini. Madari. Madari yapalım mı? Madari evet. Hop hadi bakayım. dört milyon kayıp verdiniz. dört milyon. Bir tane daha geliyor. Aç ağzını. Hop uçak geliyor. Hadi bakayım.
Ama bir tane daha hadi. Diyorum bu. Güm. Ne oldu lan? Ha? Kaçacak delik ararsın böyle işte. Adam ol. Gel şimdi sıçtım ben senin ağzına. Gel gel. Hmm. Hindistan efendi. Daha yapardım da sana. Evet. Şuralar toparlanabilmiş mi? Yüzde kırk bir yıkım var her yer. Siz de görün. Evet. Yani bizim girdiğimiz her toprak yakılmış, yağmalanmış. Çok çok iyi bir şey. Öyle ki nükleerle vurduğumuz kentler <laughs> özellikle kırmızı aynı Çin gibi. Ya altı nükleer birden senin neyse. Neyse. Yağmala yağmala. Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Videolarımı beğeniyorsanız kanala abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet.